Uzun bir aradan sonra tekrar beraberiz arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben İlker, İlker Media Game kanalındasınız. Bugün sizler için yeşil perde standı evde uygun fiyata nasıl hazırlanır, onunla ilgili bir video çektim. Yani malum son zamanlarda doların artışı, piyasaların artması, yani her şey tabii ki arttığı gibi elektronik cihazlar ve elektronik cihazların ekipmanları da çok fazla arttı. Şimdi internette aşağı yukarı baktığımda, hatta tekrar bakalım birlikte. Ee, mesela hepsi burada diyeceğim. Hepsi burada. Genelde ben zaten hepsi burada ve bu bir reklam değildir bu arada. Dipnot söyleyeyim, N on birden ya da işte Trendyol'dan falan da baksanız olur. Yeşil perde standı diyeceğim. Stand diyelim. Evet abiciğim, gördüğünüz gibi en basiti altı yüz liradan başlıyor. bin beş yüz lira, sekiz yüz lira ve bu ucuz olanların bazılarında ayak da olmuyor. Gerçi bunda ayak varmış. Yani bin üç yüz lira, bin dört yüz lira. Fiyatlar bu aralıklarda geziyor. Zaten çok da fazla yok. Bir tane altı yüz liraya var. Ona da bakalım nasıl bir şeymiş. Kesin bir eksiği vardır. Yeşil perde bir buçuk metre iki metre tek ayaklı diyor. Zaten bu da tek ayaklı. Aslında tek ayaklı olması kötü bir şey değil. Fena da değil aslında. Güzel, yukarıda ek bir demiri var. Ama en az bulabileceğiniz hepsi burada altı yüz lira. Belki işte N on birde, ne bileyim Trendyol'da altı yüz ile beş yüze bulursunuz yani. Ben sizin için kendim evde, hani kendi yeşil perdemi de kendim tasarladım zaten. Bunu en uygun fiyata nasıl yapabiliriz? Bununla ilgili video hazırladım. Ben bunu perde hariç standı yüz elli liraya mal ettim. Bu standı yüz elli liraya nasıl mal ettim? Kanalet kullandım. Sıva üstü tesisatlarda kabloları gizlemek için, yani kötü görüntü olmasın diye içine kabloların döşendiği işte kanalet diye bir şey vardır. İnternette de bulabilirsiniz ama hani tabii elektronik, ne bileyim elektrik elektronikçilerde ya da ben Tekzen'den aldım, yani bulunduğunuz yerde yüzde yüz tabii Türkiye'nin her yerinde olduğu gibi bulunduğunuz yerde de Tekzen mağazası, Ikea mağazası, o tip yerler vardır. Şimdi kısaca şöyle ekranda da gördüğünüz gibi on iki tane kısa kısa video çektim ben yapım aşamasında. Size kısaca anlatayım. Birinci videoyu açıyorum. Şimdi beş tane bu şekilde iki metrelik, iki metreydi değil mi? iki metrelik kanaletler aldım. Kalın.
Ondan sonra şöyle bu kanaletleri birbirine bağlamak için artık nasıl bir aparat derseniz öyle iki, ta-, iki tarafında delik olan bunları vida ile birbirine bağlayacağımız, işte şu şekilde hareketli haliyle göstereyim. Birbirine bağlayabileceğimiz aparatlar aldım yani. Zaten yapım aşamasında da göreceksiniz. Sonra bakalım başka neyimiz varmış. Çift taraflı bant aldım ama bu verimli olmadı. Bunu kullanamadım. Yani şu videoyu tam yapalım şöyle. Çift taraflı bantı kullanamadım verimli bir şekilde. Çünkü kanaletlerin e, yüzeyleri tam böyle birbirine oturmadığı için çift taraflı bant yapıştırdığım yerde tutmadı. Evet, başka neyimiz varmış? Bir tane elektrik bandı aldım. E, beyazı tercih ettim. Çünkü kanaletlerimiz beyaz olduğu için beyaz tercih ettim. Görüntüyü bozmasın. Tabii olmazsa olmazlardan biri akıllı vida sıkmak için akıllı vidaları sık, yani delik olmayan bir yere akıllı vidayı sokabilmek için el matkabı, şarjlı matkap. Evet, bu arada biraz kameranın da pro halini kullanmışım. Burada birazcık gereksiz hareketler yapıyorum. Gereksiz hareketlere gerek yok. Tamam, bu video bu kadar. Sonraki video desek şuradan mantıklı bir şekilde geçeriz. Evet. Yine olması gereken en önemli şeylerden birisi akıllı vida. Akıllı vida alıyoruz. Şu an malzeme listesi gibi düşün bunları. Ve yapım aşamasına geçmişim burada. Kahverengi kışlık terliklerim. Üzerinde kar simgesi olan. Ee, usta şapkasını da takmışım tabii ki. Böyle birleştirdikten sonra önce yapmamız gereken şey bir kare çerçeve çıkartmak. Kare çerçeveyi çıkarttıktan sonra onu ayakta tutacağız. Ve ayakta tuttuktan sonra da üzerine perdeyi asacağız. Buraları hızlı geçelim. Tabii ben dediğim gibi az önce çift taraflı bant işe yaramadı. O kısmı atlayabiliriz. Yani düşündüğüm gibi olmadı. Ama asıl burada yapmak istediğim şeyi gösteriyorum. Az önce gösterdiğim aparat olarak söylediğim şeyi çerçeveyi yapmak için işte burada koyuyoruz bu şekilde. İki tarafından vidayla tutturacağım ve çerçeveyi tutması için. Yani bu çok basit bir şey. Bu projesiz bir şey. Tamamen kafamdan uydurduğum. Yani özellikle bir proje çizilip de yapılan bir şey değil. Dedim ki ben bunu nasıl yaparım? Kananetle yaparım. Şimdi şöyle vidayı, öbür vidayı da takayım.
Evet, mantık şu. Yani önemli olan bunlar birbirini tutsun, tutsun yani. Birbirini tutsun ve çerçeveyi oluşturalım. Evet, sonraki videoya geçelim. Videonun sonuna gelmişiz. Yani şimdi burada nasıl yaptığımı göstermişim yine. Aynı şekilde dört tarafını, bu beş tane kanaletimiz vardı ya, bunun dört tanesini bu şekilde çerçeve oluşturuyoruz. Basit bir şekilde. Yani siz de buna benzer aparatlar bulabilirsiniz. Evet, aynı şekilde takıyorum. Evet, iki tarafına da vidayı sıkıyorum. Bunu e, hem bu yüzüne hem arka yüzüne taktım. Arkadaşlar siz de ona göre takarsınız. Yani burada var ama bir de alt yüzeyinde de aynı şekilde bu aparattan var. Sonraki video diyelim. İşte sonra bu, bu şekil oluştu ve burada banta mı geçiyorum bilmiyorum. Bu, ya da nasıl yaptığımı, evet. Burada beyaz bantla buraları sarıyorum ki, çünkü kanalet nasıl diyeyim böyle yumuşak bir cisim olduğu için, hani tahta veya demir olmadığı için veya metal olmadığı için sağlam durmuyor, oynuyor. Hani çerçeveyi oluşturduğunuz zaman bile durmayacak ayakta yani. Şimdi şuradan devam edelim. Evet, bantla ne yapmışız? Burada birazcık kameranın azizliğine uğramış olabiliriz. Ya da sanki burada böyle özel bir marka varmış da buğulamışız gibi oldu kamera. Şu an bantın markasını göstermiyoruz arkadaşlar. Bakın işte özellikle buğulanmış gibi duruyor ama e, kamera odak yapmış. Ama komple odaklamış. Hiçbir şey göstermeden tamamen buğu yapmış yani mozaik yapmış. Ama daha ileride evet, bu videoda da nasıl yaptığımızı gösterdiğimi hatırlıyorum. İşte bu şekilde daha sağlam çerçevenin daha sağlam birbirini tutması için bantla destek oluyoruz. Daha sonra koli bandı dediğimiz banttan da kullanacağız. Yani bu şekilde dört tarafında iki taraflı o aparatlardan vidayla taktıktan sonra dört tarafında bu şekilde bantlıyoruz. Çerçeveyi oluşturuyoruz. Sonra e, bu benim yaptığım iki metrelik benim gözüme biraz büyük geldi. Odada çok yer kapladı. O yüzden boyunu kısalttım. Yani siz de iki metre yapmak zorunda değilsiniz. bir metre yeter. bir buçuk metre olur. Nasıl yapmak isterseniz. Boyunu kısalttıktan sonra kalan parçalarını da ayak aparatı olarak kullandım. Ayaklarını da göstereceğim ilerleyen videolarda.
Şimdi evet, bantla sardıktan sonra kale direği gibi şöyle çapraz parçalar attım. O da yine tutsun diye, daha rahat böyle dursun ayakta diye. O da şu şekil. Kalan bütün parçaları üzerine bir yerine vidalayın. Yani çöp atmaktansa sağlam olması daha iyi. Evet, bu şekilde vidalayacağız. Sonraki videoya geçelim. Şimdi bu ne anlama geliyor? Ee, biz dört tarafını böyle bantlayıp bu çerçeveyi ortaya çıkarttıktan sonra e, mutlaka buna bir ayak bağlamamız gerekiyor. Ayak da e, bu şekilde kanaletin boyutunda orada yuva açtım. Tam olarak ayak oraya girsin ve e, sorunsuz bir şekilde oraya oturup ayakta dursun diye. Tabi bunları koyduktan sonra yine ayakta durmayacak. Şimdi nasıl yaptığımı göstereceğim size. Bakın bir tanesini bu şekilde takmışım zaten. Böyle onu içine koyduktan sonra bantladım. Buraya da bir tane yapıyorum şimdi. Mantığını anlayacaksınız zaten. Evet, bu şekilde e, birebir içine girecek gibi, ne büyük ne küçük ayak olabilmesi için tam olarak orada yuvasını açtım ve oturtturdum. Bantladım. Bu çaprazları atmıştık zaten. Ondan sonra evet, ne yapmışız bakalım bu videoda ne anlatıyorum ben. Yani bu videoda da tamam, çerçeveyi oluşturmuşuz. Voltran oluşmuş, onu gösteriyorum. Ama hala da ayakta durmuyor, bakın gördüğünüz gibi. Cama, pencerenin olduğu yere dayalı. Ondan sonra ki videomuzda işte bakın. Şu ayakları yaptıktan sonra ben kalan, dedim ya, kısalttım boyunu. Kısaltınca fazladan ayak kaldı. Aslında ben buraya sadece şöyle bir çapraz, arkaya da böyle bir çapraz koyduktan sonra ayakta duruyordu. Ben biraz daha sağlam olsun istedim. İsterseniz siz de hani beş tane değil altı tane kanalet alın. Hani elli lira daha fazla verin veya otuz kırk lira daha fazla verin. Ben bu şekilde bir ayak oluşturdum. Yani bu şekilde çok daha rahat. Hani normalde aynı şöyle düşünün. Bu bir, bu da iki. Bu şekilde parçayı koyduğunuz zaman yere değecek şekilde zaten ayakta duruyor. Hani öne de düşmüyor, arkaya da düşmüyor. Ama ben biraz daha elimde fazla parça kaldığı için şöyle bir ayak oluşturdum. Yani buradan sonrası sizin tamamen hayal gücünüze kalmış. İstediğiniz gibi oluşturabilirsiniz.
Aynı şekilde karşı tarafı da şöyle gidelim ileri doğru. Evet, aynı şekilde karşı tarafa da böyle. Tabii ki bu çok dengeli olmak zorunda. İki tarafa da aynı şekilde yere basmak zorunda. Bunun için muhtemelen birinden yardım almanız gerekiyor. Ben tek başıma yaptım ama yani tek başına biraz zor oluyor. Zaten tam da dengeli yapamadım. Şurada bir yerde görünüyordu o. Bu videoda mı, daha sonraki videoda mı görünüyordu? Neyse. Önemli olan ayakta durması. Ve son olarak ortaya çıkan şey bu. Ee, o da biraz küçük olduğu için mecburen geniş açılı kamerayla çektim. Birazcık oval duruyor balık gözü olduğu için. Şimdi burada, burada o dikdörtgen, yani dikdörtgen mi desek, iki tarafı yere basan ayaklar var. Buradan bantladım. Aynı şekilde buradan bantladım. Buradaki ayaklar da yani yardımcı, yerde durması için yardımcı. Aslında olmasa da olur. Olmasa da olur ama belki şurada bir orta, lan dur. Orta tarafta belki bir bombe olur, bir şey olur diye ben ortaya da ayak koydum. Yani son olarak sanırım bu son video. Yani bu şekilde yeşil perdemiz ortaya çıktı. İşte burada tam dengeli olmadığını göstermiştim galiba. Evet, işte bakın. Bu taraf biraz daha önde kalıyor. Tam hizada olmadı çünkü ben bunu tek başıma yaptım. Sonrasında zaten yeşil perdeyi üstüne asmak kalıyor. Ben elimde bir sürü akıllı vida olduğu için akıllı vida ile bunları oraya astım bir şekilde. Yani siz isterseniz daha farklı yöntemler de yapabilirsiniz. Ama bu mantıklı, yani sonuçta perdeyi burada kullanacaksınız. Delinmiş olması çok önemli değil. Bu şekilde perde ortaya çıkmış oluyor. Evet. Umarım düzgün bir şekilde anlatmışımdır. Anlayabileceğiniz gibi anlatmışımdır. Ee, anlayamadığınız bir şey olursa, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlarda belirtin arkadaşlar. Ben size destek olmaya çalışırım. Yine yorumlarda cevap veririm. Son dönemlerde kanalla ilgilenemiyordum. Ee, çünkü kendi odam yoktu bir süredir, yani birkaç aydır kendi odam yoktu. Artık kendi odam var. Ee, video çekmek için hazırladığım bir odam var. Yeni bir eve taşındık. Yeni ev videosunu da çekerim olmazsa bir ara. Oda videosunu çekmeme gerek yok. Belki çekerim işte. Odada gördüğünüz gibi çok fazla bir şey yok. Bilgisayar ve e, yeşil perde. Şurada birazcık ne kalmış? Tripod kalmış. Tripodun altında bir tane poşet var. Çay bardağım. Benden bu kadar. Ee, videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ve kanala abone olmayı unutmayın. Kanalımı tavsiye edebilirsiniz arkadaşlarınıza, etrafınıza, çevrenize.
Sanırım şu an size önerilen videolarım gelecek veya bir önerilen video, bir kanala abone ol butonu gelecek. Mutlaka kanala abone olup bildirimleri açın. Kanalı önerin arkadaşlar. Birlikte büyüyelim. İnşallah diğer videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.